Şimdi ben neden bir hafta internetsiz olmak istedim? İlk önce o motivasyonumu anlatayım. Bir kere ben yazılım mühendisiyim ve çok uzun zamandır yazılımla uğraşıyorum. Bundan para kazanıyorum. Bunun dışında boş vakitlerimde de Enderinko adına bir podcast uğraşıyorum. Bundan önce Üretim Bandı podcast ile uğraşmıştım. Onun dışında Yakut diye bir canlı yayın işiyle uğraşıyorum. Onun dışında kendi projem var. O da yazılımla alakalı ve işte farklı işlerle de uğraşıyorum ve sosyal medyada işimle de alakalı, yan projelerimle de alakalı çok fazla zaman geçiriyorum. Bilgisayarı da çok fazla kullanıyorum. Zaten 14-15 yıldır da çalışıyorum ve hep tatillerimde de işle alakalı bir şeyler uğraştım. Slack'im ya da o an kullandığımız iş yerindeki mesajlaşma uygulamalarım hep açıktı. Telegram'dan ya da WhatsApp'tan ulaşılabilir oluyordum. Bu seneki tatilimde, memleketimde geçirdiğimde de farklı bir şeyler yapmak istedim. Farklı bir şeyler denemek istedim. Peki dedim ben sosyal medyayı bırakırsam nasıl olur dedim. Çünkü birazcık yorulmuştum sosyal medyadan açıkçası. Ama sadece sosyal medyayı bırakmak yetmeyebilir. Onun yerine ben Slack'i kapatayım dedim. Slack'i kapatınca bilgisayarı kapatayım dedim. E-maillerimi kapatayım dedim. İnterneti kapatayım dedim. Bakalım ne oluyor dedim. Geçen hafta itibariyle işte 8 Ağustos 00 yani 8 Ağustos Cuma'yı Cumartesi'ye bağlayan gece her şeyi kapattım. Bilgisayarı zaten toptan kapattım. Telefonu wireless'ını kapattım. Mobil erişimi kapattım. Yani interneti kapattım. Burada işte YouTube izlemeyecektim çünkü televizyondan izleyebilirdim. Eşim hala internete ulaşabiliyordu, onu izleyebilirdim. Onunla ilgili şeyleri de kapattım. Podcast yoktu, onu da kapattım. Telefondan müzik, şu bu indirdiğim şeyleri dinlemeyi de kapattım. Yani kısacası aslında telefonu sadece arama ve SMS olarak kullanmayı kendime edindim. Ve dedim ki ben bu süreçte ne yapacağım? İşte kitap okurum, bir şeyler yazarım, müzik yaparım, işte izleyeceğim filmler var, onları sıraladım, yazdım falan, böyle gazeteler, dergiler aldım. İşte dışarıda havalar güzel, işte denize giderim, spor yaparım, evin bahçesiyle ilgilenirim falan gibi hayallerim vardı. Bunları yaparım dedim. Böyle bir sürece girdim. Aslında bu süreci anlatan videolar çektim. Her gün videolar çektim. Ta ki çarşamba günü hasta oluncaya kadar. 2 günlük bir ara verdim ama sonra dün bu sürece sonunu anlatan bir video daha çektim. Fakat ben videoyu birleştirdiğimde fark ettim ki 1 saati ve 1,5 saati geçen bir video oldu. Ve bunu sonra kimse izlemez falan dedim. Artı dışarıda videolar çektiğim için de arkada çok fazla ses vardı, rüzgar vardı, müzik vardı. Onların editingi beni yordu. O yüzden bugün böyle bir video hazırlamaya karar verdim. Günler nasıl geçti? Şimdi demin anlattığım birçok şeyi aslında yapamadım. Yani çok elimde bir kitap vardı. İşte Sabahattin Ali'nin İçimizdeki Şeytan kitabını okuyordum. Çok fazla o kitabı okuyamadım.
Hemen hemen her gün günlük yazıyordum, yazamadım. İşte müzikle uğraşırım diyordum, davul çalıyorum ben, davul çalarım diyordum, yapamadım. Bahçeyle ilgilenirim diyordum, ilgilenemedim. Bunun dışında spor yaparım diyordum. Evet, başlarda sabahları yürüyüşe gitmeye başladım ama ondan sonra rahatsızlanınca problem oldu. O da kaldı. Denize zaten <laughs> biliyorsunuz gidemedim. Bunun dışında aslında birçok şey olmadı. Daha çok dergi ve gazete okumakla geçirdim boş vaktimi. Yani şunu fark ettim. Bir boş vakit olması, o boş vakti kitapla ya da yazmayla dolduracağım ya da yapamadığım şeyleri yapabileceğim anlamına gelmiyormuş benim için. Biraz daha böyle ben boş vakitlerde hep böyle elim telefona gitmedi. Telefon düşünmedim. Yani sosyal medyayı aramadım. Sosyal medya benim için çok fazla bir şey olmadı. Sadece internetle ilgili biraz problemler yaşadım. Yani işte ilk önce SMS ayarlarında biraz sıkıntı yaşadım ama SMS üzerinden eşimle iletişime geçebildim. Diğer kişileri aradım, onlar beni aradı. WhatsApp'tan bana ulaşamayan insanlar olmadı. Öyle bir geri bildirim almadım. Ama bankacılık uygulamalarında biraz problem yaşadım. Ya da böyle bir dışarı çıktığımızda Google Maps'tan falan bir şeylere bakmamız gerektiğinde eşimin telefonundan baktık. Yani biraz böyle sosyal medya değil de internetsiz yaşam biraz zor olur gibi geldi. Film izlemek, o bu, kitap okumak, yazı yazmak, müzik yapmak, ben bunlarla işimi dolduramadım. Yani ben biraz daha sanırım rutinlerim içerisinde, yani çalışırken günlük tempomun içerisinde bunları koyabiliyormuşum. Yani boş vakitlerimde ben genel olarak ne yapacağım, şunu yapayım, işte oradan bunu yapayım, bunu yapayım gibi böyle biraz daha savrulup durdum açık konuşmak gerekirse. Ortalarda çarşamba günü gibi, çarşamba günü, perşembe günü, ben çarşamba günü biraz rahatsızlandık eşimle beraber. İşte midemizde ve bağırsaklarımızda problem oldu. Ondan sonra enfeksiyon kaptığımız belli oldu falan derken işte biraz dinlenme moduna geçtik. Bu dinlenme moduna geçince ben bütün cuma günü uyuyarak ve dinlenerek geçirdim. Aslında o gün tam benim için bir dinlenme ve tatil gibi oldu. Yani o gün biraz daha kendimi sıfırladım ve bir şeyleri özlediğimi fark ettim. Neyi özlediğimi soracak olursanız ben en fazla aslında bilgisayarımı özledim, işlerimi özledim, yaptığım şeyleri özledim, rutinimi özledim. İnternetsiz hayat diyeceğim ben, sosyal medyasız değil, çünkü sosyal medyasız hayat çok yapılabilir bir şey. Yani sosyal medya bağlı değiliz. Sosyal medya bizim ihtiyacımız yok. Onun bize ihtiyacı var. Ne kadar çok sosyal medya verirsek o kadar çok fazla bizden istemeye devam ediyor çünkü. Yani benim şu an buraya içerik yapmam bile bir sosyal medya içeriği olduğu için aslında siz bu videoyu izleyip like yaptığınızda muhtemelen önünüzde bununla ilgili şeyler çıkmaya devam edecek. Tamam, kendi sosyal medyanızı eğitebilirsiniz. Bununla ilgili birçok şey var. Ama sosyal medyayı kullanmaya devam ettiğiniz sürece ve bunu bilinçsizce kullanmaya devam ettiğiniz sürece bunun sonu yok ne yazık ki. Fakat benim gibi insanlar için Rutinlerine bağlı ya da yeni rutinler yaratmayı seven insanlar için yani yaptıkları şey de teknoloji bazlı olduğu zaman teknolojiden uzak kalmak bana biraz zor geldi. Hele ki bir hafta süresince. Yani şöyle zor geldi. Ben teknoloji diye illa aramadım. O cuma günü geldiğinde, yani 15 Ağustos cuma günü geldiğinde 2 gün daha uzatabilirim, 3 gün daha uzatabilirim dedim. Fakat bugün 17 Ağustos pazar günü, yarın işim var ve bir şeyler yapmam lazım. Bu haftaya çarşamba Enderinko'nun yeni bölümü çıkacak. Bu videoyu hazırlamam lazım. Yani biraz işlerim olduğu için ben cumartesi günü tekrardan internet kullanımına döndüm. Sosyal medyayı da kullanmaya başladım. Gene bakıyorum ama elimde tesbih gibi şu hareketten uzaklaştım. Evet, ben de yapıyordum, yapmıyorum desem yalan olur. Fakat ben öncesinde de çok fazla bağımlı değildim. Sonrasında da çok fazla aramıyorum. Tamamen işimle bağlantılı onu kullanmaya devam ediyorum. Sosyal medya konusunu bir yana bırakmak istiyorum. Çünkü sosyal medya konusunda çok fazla ahkam kesmek bana doğru gelmiyor. Sosyal medya konusunda çok fazla yazılmış, edilmiş konular var. Özellikle işte neden dikkatiniz dağılıyor ya da bir kitap vardı, şu an hatırlayamıyorum, bulursunuz. O konu çok güzel, aslında o kitap çok güzel özetliyor. Yani kitabın hepsini okumak zorunda değilsiniz. Biraz fazla detaylı. Yani kısacası sizin tek başına bireysel olarak da yapabileceğiniz bir şey yok arkadaşlar. Aslında bunu beraber yapmamız gerekiyor. Çünkü zaten bizi o tarafa doğru çekiyorlar. Bireysel olarak size tek yapmanızı gerek söyleyeceğim şey şu olabilir. Sosyal medyayı neden kullandığınızı kendinize anlatmanız lazım. Telefonu elinize aldığınızda sosyal medyaya girdiğinizde niye sosyal medyaya giriyorsunuz? Yani neden oradasınız? O soruyu bir kendinize sorun, ondan sonra devam edersiniz. Ben öbür tarafa bakmak istiyorum. Benim rutinlerim var. Ben rutinlerine bağlı bir insanım ve bunları çok seviyorum. Hani bir takım insanlar için bu belki böyle biraz daha kolayca kaçmalık olabilir, beyni bir şeye alıştırıp tembelleştirmek olabilir ama hayır. Benim yaptığım şeyler var. Sabah kalktığım saat belli, akşam yattığım saat belli, kalktıktan sonra yaptıklarım belli. Hep belli belli ve ben böyle mutlu ve huzurlu oluyorum. Bu bozulduğu zaman biraz daha rahatsız olabiliyorum ama yeni rutinler oluşturduğumda gene eski o mutluluğuma dönüyorum aslına baktığınızda. Tabii ki yani hani süper rutinlere bağlı yaşamıyorum ancak temelde olan rutinlerden bahsediyorum. Nedir? Çalışmak. Çalışmak benim için şunu tarif ediyor: üretmek. Yani ben aslında bu videoyu üretirken bile çalışıyorum. Para kazandığım işimi yaparken de çalışıyorum. Aslında çalışmak biraz daha böyle biraz ikiye ayrılıyor. Yani para kazanarak para kazandığım bir çalışma var. Bir de kendimi yani böyle biraz daha geliştirdiğim ve eğlendiğim taraftaki şeyler, çalışma şekli var. Bu ikisi de benim için çalışmak. Ben çalışmayı seviyorum. Çalışmak beni mutlu ediyor. Ama buradan bir üretim olması mutlu ediyor. Buradan bir geri bildirim almak mutlu ediyor. Bundan sonra üretime gene devam etmek beni mutlu ediyor.
Ve bütün bunların temelinde oluşan şey de teknoloji ve internet benim için. Yani ben çalışıp bahçede ya da marangozluk gibi el işleri yapmıyorum. Bunları bilmiyorum. Öğrenebilir miyim? Öğrenirim. Ama bunlara merakım yok. Benim tamamen merakım teknoloji ve internet üzerine. Böyle olduğu için ben bunlardan uzak kaldığımda obsesif olarak bunu düşünmedim. Ama içeride bir yerde bunu hissettim. Evet. Ben bir şey özlüyorum. Ne özlüyorum? İşte cuma günü o dinlendiğimde bunu fark ettim. Ben özlediğim şey aslında teknoloji ve internet değil, benim kendi rutinlerim, benim kendi sevdiğim şeyler aslında ve bunlar işte neye bağlı? Demin anlattığım gibi çalışmak, çalışmanın da hani neye çalışmak? İşte benim için çalışmak, bilgisayar başında bir şeyler üretmek. Benim için durum böyle gerçekleşti. Bütün bu temponun içerisinde kitap okumak, günlük yazmak, işte bahçeyle ilgilenmek, ailemle vakit geçirmek, müzik yapmak, bunların programını yapmayı seviyorum ben. Bunların hepsini bana bomboş bıraktığınızda aslında ben bunların hiçbirini yapamıyorum. Biraz da bunu fark ettim. Yani benim bir tempomun olması lazım ve ben bu temponun içerisine diğer denklemleri, diğer parçaları, denklemin parçalarını koymam lazım. İşlerim var, yetiştirmem gerekenler var, yapmak istediklerim var, hedeflerim var. Ama onun yanında benim daha böyle kendimi geliştirebileceğim, ruhumu dinlendirebileceğim şeyleri de yapmam ya da bedenimi dinlendirebileceğim, işte spor yapmak, yürüyüş yapmak gibi şeyleri de yapabileceğim şeyleri de eklemem gerekiyor. Ben böyle aslında hayatta kalabiliyorum gibi hissettim. Peki hastalıkla bağlayacak olursam aslında bu süreç belki biraz daha farklı olabilirdi ama bu rahatsızlık beni farklı düşünmeye de itti. Aslında biraz da iyi de oldu, biliyor musunuz? Çünkü o cuma günkü boşluk bütün bu deminki anlattıklarımı anlamam ve kavramama neden oldu. Bu süreç bana kendimi daha iyi tanımama neden oldu. Ben biraz kendimi tanıyordum diyordum ama aslında şimdi biraz daha tanıyorum kendimi. Ne yapmak istediğimi daha iyi biliyorum. Neyi nasıl yapmak istediğimi biraz daha iyi gördüm. Kafamda kurguladım. Şimdi hayata geçirme zamanı geldi. Peki bunu bir daha yapar mıyım? Evet. Ama bu şekilde bir hafta boyunca değil. Bu muhtemelen işte bir günlük olur. Hop interneti kapatırım, bilgisayarı kapatırım, uzaklaşırım, doğaya giderim, bilmem ne yaparım olabilir. Ama bir hafta hayır. Çünkü işte mailler geliyor, insanlar bekliyor, mentorluk verdiklerim, işte CV'lerine baktıklarım, yardımcı olmak istediklerim insanlar var, hedeflerim var, yetiştirmek istediklerim var. Şimdi böyle olunca biraz işler karışıyor. Ama bir günlük, iki günlük duraksamalar bence yapılabilir, yapılmalıdır da. Fakat şunu şöyle algılamamak lazım. Yani bu bir detoks değil, bu bir diyet de değil. Çünkü bu kelimeler benim hoşuma gitmiyor. Bu aslında bir yaşam şekli. Yani Ben böyle bazen yediklerime genelde dikkat eden biriyim. Yattığım kalktığım saate dikkat eden biriyim ve insanlar bana hep diyet yapıyorsun diyor. Ben diyet yapmıyorum. Ben bir yaşam tarzı oluşturmaya çalışıyorum aslına baktığınızda. Yani çünkü diyet bir sürede yapılır ve ondan sonra ya geri dönersiniz ya başka bir şeye dönersiniz. Benimki tam olarak öyle değil. Bu da öyle değil. Yani ben teknolojiyi tamamen bıraktım değil. Bırakamam <laughs> zaten. Öyle bir dünya da yok. Ama sosyal medyayı da zaten tamamen bırakmak istemiyorum. Çünkü bırakmak istesem giderim bütün hesaplarımı silerim. Bunu da yapabilirim. Yani bu özgürlük var. O kadar bağlı değilim. Ama dediğim gibi benim orada yapmak istediklerim var ve ben seviyorum aslında. Onu yönetebildiğimi düşünüyorum. O yüzden benim için de böyle bir durum ortaya çıkıyor. Videoyu çok uzatmak istemiyorum ve bağlayacağım. Bence bunu bir deneyin. Denemeyin demiyorum. Bırakın. Her şeyi bırakın. Her ne yapıyorsanız ve farklı bir sete geçin. Yani çok fazla hiç internetsizseniz hep internete dönebilirsiniz. Ama hayatınız hep internetse, hep sosyal medyaysa çat kesip başka bir şeyler yapmayı deneyin. Fakat şunu unutmayın. Her bıraktığınız şeyin boşluğunda bir şey koymanız lazım. Ben çok fazla dergi ve gazete okudum. <laughs> Onu fark ettim. Yani edebi metin yerine çok fazla gazete ve dergi okuyordum. Mesela ben sabahları podcast dinlerim. Podcast dinlerken kahvaltı hazırlarım eşime ve kendime. Ondan sonra ortalığı toplarım. Sabah işte onu yaparım, bunu yaparım. Her boşluğumda evi düzenlerken bir şey yaparım. Bu sefer küçük bir radyo vardı deprem çantası için aldığım pilli. Oradan açtım TRT 3'ün çok güzel müzikleri, TRT 3 radyonun çok güzel müzikleri vardı. Onlar dinledim. Yani arkada bir şey oluyordu. İşte ne bileyim ondan sonra sosyal medyada kaydırma yapardım, bir şeylere bakardım ya da bir şeyler okurdum. Onun yerine açtım gazete okudum ya da dergi okudum. Ve böyle böyle doldurdum. Oraya doldurmazsanız orada biraz sıkıntı olabilir. İkincisi, neden yaptığınızı biraz anlamak gerekiyor. Yani benim çıkış noktam vardı. İşte what if, yani yaparsam ne olur acaba gibi. Onu da biraz hani yapmış olmak için değil de yaparsam ne olur gibi yaklaşmak lazım. Ve bu teknoloji ve sosyal medya bence süper bağımlılık bir şey değil. Bence çok fazla bağımlı değiliz. Bir deneyin, şans verin ve gerçekten onu göreceksiniz. Böyle eliniz ayağınız titremeye başlamıyor. Yani eğer böyle bir çikolata, kola ya da ne bileyim bir tütün maddesine bağımlılık gibi olduğunu ben düşünmüyorum. Evet, arayabilirsiniz. Ben aramadım ama arayabilirsiniz ama aradığınızda da kendinize biraz şans verin ve zorlayın. Bence çok güzel olacak. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Kısa ve hızlı bir video oldu. Kusura bakmayın çünkü algoritmalar çağında yaşıyoruz ve ne yazık ki böyle bir şey oluyor. Ben çok güzel belgesel çekmiştim. Uzundu. Editleriyle falan uğraşırken biraz yoruldum ve hani Attığım taş ürküttüğüm kuşa değmeyecek diye böyle bir şey yaptım. Ama sorularınız olursa aşağıya yazın. Sizin de benzer deneyimleriniz varsa aşağıya yazın. Kanalı takip etmeyi lütfen unutmayın. Çünkü içerikler üretmeye çalışıyorum ve daha fazla insana ulaşmasını istiyorum. Paylaşmak çok önemli. Üreticileri yalnız bırakmayalım. Ben de hem üreticiyim hem de bir tüketiciyim içerik anlamında. Ve gördüğüm içerikleri, beğendiğim içerikleri likelayıp, yorum yazıp paylaşmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Sizde de bir şeyler hissettirdiyse bu, lütfen paylaşın. Kendinize çok çok dikkat edin ve kendinize lütfen bir küçümsemeyin, küçük görmeyin. Siz de bunu başarabilirsiniz. Hoşça kalın.